Kanatlarını çırpmadan uçan kuş gibi olmanızı istiyorum.
Sarı otobüslerde biz kadınlar da olmaktan gurur duyuyoruz.
İki gündür burada eğitimlerimizi aldık. Bugün sayın hocalarımız eşliğinde parkurumuzu tamamladık, sınavımızı olduk. Kadınlara böyle bir imkan tanıdığı için Belediye Başkanımız Hasan Baltacı'ya teşekkürlerimi sunuyorum.
Otobüse alışma, manevra, park, fren gibi, e, durakta durma, kalkma gibi uygulamaları bir yapacağız ki bu bilgilerin ışığında daha kontrollü, daha dikkatli şekilde e, davranabilsinler. Öncelik güvenlik.